Kayseri yapıyor.
Kastamonu ile ilgili konuşurken de herkes abdestini alsın öyle konuştu.
Kayseri'de pastırma üretiyoruz. Kastamonu ilimiz ise kuru et üretiyor diye bir ifademiz olmuştu.
Çiğ et yemek isteyenler Kayseri pastırmasını yerler. Kuru et yemek isteyenler de Kastamonu pastırmasını yerler.
Vedat Milor'un anketi gözleri pastırmaya çevirdi. Yöresel lezzete sahip çıkan Kayseri ve Kastamonu birbirine girdi.
Kastamonu ilimiz, Kayseri ilimizin yüzde onu kadar pastırma üretiyor. Bizim iddiamız da Kastamonu ilinin pastırma üretmediği ve kuru et ürettiği. Bu işi Kayseri yapıyor. Pastırma ve sucukta da her zaman liderlik yapıyor.
Pastırma tartışmasının fitilini ateşleyen Kayseri Ticaret Borsası Başkanı Recep Bağlamış'ın sözleri oldu. Ona cevabı ise Kastamonu Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu Belediye Meclisi'nden verdi.
Efendim bizim ürettiğimiz pastırmanın e siz yüzde birini ikisini üretiyorsunuz. E bizi de onun için zaten değerli kılan şey bu. Biz sizin gibi fabrikasyon üretmiyoruz. Keşke siz de az üretseniz de daha güzel olsa.
Vidinlioğlu'nun tepkisi en üst seviyedendi.
Kayseri Ticaret Borsası Başkanı'nın akla zarar açıklamaları. Önce bir defa haddini bilmeye davet edelim. Burası Kastamonu. Burası Sancak Beyliği. Kastamonu ile ilgili konuşurken de herkes abdestini alsın öyle konuştu.
Bağlamışsa bir kez daha en iyisinin Kayseri pastırması olduğunu savundu.
Bugün de bir kez daha iddia ediyorum. Türkiye'de tek markayız. En fazla üretimi biz yapıyoruz. En iyi lezzet bizimdir diyorum.
Biz kendi malımızı iyi diyoruz. Senin malın da iyiyse kardeşim çıkarsın benim malım seninkinden iyi diyemezsin. Benim malım da iyi dersin.
Nihai karar kimde?
Vatandaş da e, biz de buna inanıyoruz. Her zaman anketlerde Kayseri'nin birinci olacağına inanıyoruz.
Bu beğenmeyle ilgili bir şey. Yani isteyen onu beğenir, isteyen bunu beğenir.
Peki sizce Kastamonu pastırması mı yoksa Kayseri pastırması mı?
Şimdi bir ara.